Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir Cocostar pasta tarifi paylaşacağım. Hem görüntüsüyle hem de tadıyla nefis bir pasta oluyor. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle üç adet oda sıcaklığındaki yumurtayı kabıma alıyorum. İçerisine bir su bardağı şeker ekliyorum ve dört beş dakika boyunca ikisini güzelce çırpıyorum. Yapımı çok pratik ve çok lezzetli bir pasta oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Sonrasında içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da süt ekliyorum. Kullandığımız bütün malzemelerin oda sıcaklığında olması gerekiyor. Sonrasında tekrardan mikserle bir, bir dakika kadar çırpıyorum ve artık kuru malzemeleri eklemeye geçiyorum. iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Kekinin de yapımı oldukça pratik. Sonrasında mikserle hepsi güzelce karışıncaya kadar çırpıyorum ve kek harcımız hazır oluyor. Kek harcımızın da kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi artık kalıba alıyorum. İsterseniz kelepçeli kalıp, isterseniz de bu şekilde kalıp kullanabilirsiniz. Ben altına yağlı kağıt serdim ve şöyle kenarlarından katladım. Şimdi hazırladığım kek harcını içerisine alıyorum. Eğer kelepçeli kalıp kullanırsanız da kesinlikle alt tarafına yağlı kağıt sermelisiniz. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Şimdi ilk sıcaklığının gitmesi için bir iki üç dakika bekledim. Artık kalıptan çıkartıyorum. Altındaki yağlı kağıdı da alacağım. Yağlı kağıdı çıkarttıktan sonra tekrardan kalıbı yerleştiriyorum. Ve yarım su bardağı sütle kekin her yerini ıslatıyorum. Ve şimdi keki güzelce soğumaya bırakıyorum. Bu arada krem şantisini hazırlıyorum. iki su bardağı soğuk sütün içerisine iki paket krem şantiyi ekliyorum ve güzelce kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. İyice katılaşması lazım. Ve krem şantimiz hazır oluyor. Sonra içerisine bir buçuk su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. İkisini iyice karıştırıyorum. Ve krem şantimiz de hazır oluyor. Krem şantisiyle, kekiyle, çikolata sosuyla çok lezzetli bir pasta oluyor. Artık krem şantimiz de hazır. Şimdi iyice soğuyan kekin üzerine krem şantiyi ilave ediyorum. Ama kesinlikle kekin iyice soğuması gerekiyor. Bunun için bir yirmi yirmi beş dakika dinlendirirseniz iyi olacaktır. Kek sıcak olursa krem şanti de yumuşar. Şimdi kekin tamamen üzerini krem şanti ile kaplıyorum.
Her yerine gelecek şekilde böyle üzerini de düzeltiyorum. Şimdi pastayı buzdolabına kaldırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bu arada çikolata sosunu hazırlıyorum. Çikolata sosu için bir paket kremayı tencereye aldım. Ocakta kenarlarından hafif kaynayıncaya kadar ısıtıyorum. Isıttıktan sonra içerisine seksen gram bitter çikolata, seksen gram da sütlü çikolatayı ekliyorum. İyice eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ve çikolata sosumuz da artık hazır oluyor. Şimdi bir on on beş dakika soğuması için bekletiyorum. Soğuduktan sonra pastamızın üzerine çikolata sosunu ilave ediyoruz. Her yerine gelecek şekilde çikolata sosunu döküyorum. Bir kaşık yardımıyla üzerini düzeltiyorum ama kesinlikle çok bastırmamak gerekiyor ve çikolata sosunun iyice soğuması gerekiyor. Şimdi en az üç dört saat buzdolabında dinlendiriyorum. Eğer zamanınız varsa bir gece öncesinden de yapıp servis edebilirsiniz. Cocostar pastamız güzelce dinlendi. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla kenarlarından ayırıyorum. Sonrasında yavaşça kelepçeli kalıptan çıkartıyorum. Çok kolay bir şekilde kalıptan çıkıyor ve artık pastamız hazır. Şimdi Cocostar pastamızı hem dilimliyoruz hem de üzerini süslüyoruz. Bu şekilde ilk öncelikle pastayı dilimliyorum. Sonra üzerini biraz Hindistan cevizi, biraz da çilek ile süslüyorum. Siz de dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Cocostar pastamız artık servise hazır. Üzerini de süsledik. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bir iki dilimini de tabağa alacağım. Kekiyle, krem şantisiyle, çikolata sosuyla nefis bir pasta oldu. Görüntüsüyle, tadıyla kesinlikle sürekli yapmak isteyeceğiniz bir pasta tarifi. Özellikle Hindistan cevizi de ayrı bir tat katıyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.